Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde karıncaların aldığı en kısa yol soru tarzlarından birine değinmek istiyorum. Diğer soru tarzlarımızı da kanalımızdan takip edebilirsiniz. A noktasında bulunan bir karınca şekildeki rotayı izleyerek B noktasına en kısa yoldan ulaşıyor. Aldığı mesafenin en kısa uzunluğu nedir? Şeklinde sorulmuş bir soru. Hemen şöyle yorumlamaya çalışalım biz bu soruyu. Bir kere önce şöyle şunu düşünelim. R bölü L ana doğru, yarıçap bölü ana doğru eşittir alfa bölü üç yüz altmış diyorduk. Burada R değerimiz A B uzunluğunun yarısıdır. Yani çapı vermiş bana soruda. Altının yarısı üç olacak. üç bölü ana doğrumuz da on iki birim eşittir alfa bölü üç yüz altmış dedim ben buraya. bir bölü dört oranımız var. Alfa doksan derece olacaktır. O halde bu koninin açılmış halini düşünecek olursak şöyle bir çizim yapabilirim. A noktasından geldik. Şöyle bir hareket yapalım. Ardından da şöyle bir hareket gerçekleştirelim. Yani hareketimiz aslında şöyle bir şey olacak. A noktasından geldik. Tekrar A noktasına ulaştık. Buradan da B noktasına geri dönüş yaptık. Bizden istenen olay şu. doksan derece şu koninin açılmış halindeki tepe açısı doksan derecedir. Ve biz burada bakın ikinci hamleyi yaptığımızda aslında tam bir dönüş yapmıyoruz. Yarım dönüşten bahsediyoruz. O halde burası doksan derecenin yarısı, yani kırk beş derecelik bir salınım hareketine neden olacaktır. O halde bana soruda şu noktadan şu noktaya ulaştığım en kısa yolu sormuş. Yani şu mesafeyi soruyor. Ben buna x diyeyim. Biliyorsunuz buralar on iki idi. Ana doğrular oluyor bunlar. on iki şurası ana doğru. O halde biz buradaki x değerine ulaşmak için şöyle bir yol izleyebiliriz. Kosinüs teoreminden yararlanabiliriz. X'in karesi eşittir. Nedir? on ikinin karesi artı diğer kolun karesi eksi iki çarpı kolların çarpımı on iki çarpı on iki çarpı arada oluşan açının kosinüsü, yani kosinüs yüz otuz beş dereceden bahsedeceğiz. Kos yüz otuz beş ikinci bölgeye tekabül ediyor. O halde ne olacak? İşaret değiştirecek. Kos kırk beş gibi birbirini yüz seksen derece tamamlayan kos değerleri birbirine eşittir. Ters işaretlidir fakat. Şuna bakın, şu kos yüz otuz beşi silelim. Ne yazalım? Buraya kök iki bölü iki yazalım. Ve aradaki işaret eksiydi. Onu artıya çevirelim.
X kare eşittir. on ikinin karesi ortak olduğu için dışarıya aldım. Ne kaldı burada? iki tane olduğu için iki yazdık. Artı burada da arkadaşlar bu kök iki, şey, ikiler sadeleşti. Burada sadece kök iki değerimiz kaldı. on ikinin karesini dışarı almıştım. O halde burada kök ikimiz de var. X'i bulmak için her iki tarafın karekökünü aldığımda ne olacak? on iki çarpı karekök içerisinde iki artı kök iki sorumuzun cevabı olacaktır.